Herkese merhabalar, ben lanari. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir video çekiyorum. Açıkçası ben bu videoyu sizlerin çok beğeneceğini düşünüyorum. Üstelik Royale High'a yeni başladıysanız da ayrı bir e, seveceksinizdir. Çünkü tam sizler için bir video oldu. E, şimdi Royale High oyununa yeni başladınız, nasıl oynayacağınızı, hani böyle nasıl veya güzel gözükeceğini düşünüyorsunuz. Bu arada nasıl oynanacağını merak ediyorsunuz veya hala anlamış değilseniz oyunu, bizim bir sürü kanalımızda bununla alakalı videolar var. Oynatma listelerimizden de bilgilendirici Royale High videolarına e, bakabilirsiniz orada. Hatta ben o oynatma listesinin linkini aşağıya ve yorumlara bırakırım, açıklama kısmına da. O zaman haydi şimdi sizlere bu videodaki konumuz olan nasıl böyle hiç e, paralı yani elmaslı ürün kullanmadan nasıl güzel gözükülür ondan bahsedeceğim. Bu arada ben giyinene kadar gece oldu. <laughs> Her neyse, şimdi sizlere şunu söyleyeyim. Benim e, oyunda genellikle gördüğüm, hani böyle oyuna yeni başlamış level bir, level iki insanlarda gördüğüm görünüş bu. E, kötü mü? Değil, çünkü zaten oyunu yeni öğreniyorlar. Nereden bilsinler hani onların bunların olduğunu. Ben gerçekten hep şu yüzü görüyorum. Sonra normal Roblox karakterinin saçı ve böyle işte prenses elbiseleri normal. Peki şimdi genellikle hiçbir elmas harcamadan, bakın gerçekten hiçbir elmas bir şey satın almadan nasıl daha iyi gözükürsünüz? Hemen bundan bahsedelim bari. Bu arada daha aydınlık bir yere geçelim. Gelin şöyle mağazaların önüne. <laughs> Şimdi öncelikle yüzden başlayalım isterseniz. Size vereceğim öneriler böyle çok hani anime gibi gözüken, yani anime derken şöyle kocaman gözlü, böyle yüzü tamamen kaplayan yüzleri kullanmayın. Ee, ama anime stilinde de böyle güzel yüzler var mesela şunun gibi. Ee, ama böyle bayağı büyük gözlü olanlar yani çok güzel durmuyor bence. Birazcık troll yüzler bunlar. Ben size şunları önerebilirim ki benim çok sevdiğim bir yüz e, çeşidi var. Fakat o şu an Lanari'nin sırrı olarak kalıyor. <laughs> Ama şunu söyleyebilirim. Şuradan buraya arama çubuğuna anime yazarak benim çok sıklıkla kullandığım şu yüzü siz de kullanabilirsiniz aşağıda. Ben bu yüzü çok seviyorum. Bence çok tatlı ve Roblox karakterime de tam olarak uyduğunu düşünüyorum. Zaten bundan sonra en sık kullandığım yüz şurada gördüğünüz şu mavi e, gözlüğü. Bu Paskalya güncellemesiyle gelen bu yüz. E, bunları çok seviyorum. Zaten şu arama çubuğuna şunu yazarak bir sürü bu tür yüzlerden bulabilirsiniz. Bu güncelleme gelmeden önce, yani bu yüz gelmeden önce ben genellikle şunları kullanıyordum. Ee, görüyorsunuz zaten böyle bir sürü yüzler var. Bunları da seviyorum ben. Şimdi o zaman kendinize yüz seçtiniz. Bunu seçtiniz. Şimdi gelelim saçlara.
Buradan hairstyle'a tıkladık. Burada gördüğünüz gibi bir sürü saç var ama benim size önerim şu ki çok uzun saçlar giymeyin. Mesela e, uzun saçlar derken neyi kastediyorum? Şunun gibi e, <laughs> yani şu saç şu saç gereksiz uzun. Yani <laughs> güzel tabii ki, eğlenceli fakat şu an hani böyle nasıl Royale High'da en böyle popüler olacak şekilde giyinilir onu gösteriyorum. Yani benim size tavsiyem bu kadar uzun saçlar yerine birazcık daha böyle kısa, e, hani orta boyutta saçlar seçmeniz. Mesela buradan filtreliden short'a tıklayalım. Yani kısaya. Biliyorsunuz zaten ben bu saç stilini çok seviyorum. <laughs> Ama mesela şunun gibi, e, şunun gibi saçlar e, bence daha çok yakışıyor. Ya uzun saçtan daha güzel durmadı mı? Ya tabii ki tercih meselesi. Ee, uzun saçı da siz seviyor olabilirsiniz. Karakterinize çok yakıştırıyor olabilirsiniz. Fakat dediğim gibi şu sıralar Royale High'de birazcık daha böyle beğenilen ve e, göze hoş gelen stillerden bahsediyorum. Bu yüzden kısa saçları seçmeye özen gösterin bence. Sonra size şunu göstereyim. Benim e, biliyorsunuz en çok sevdiğim saç modeli bu topuz. Fakat bu topuz kahkülsüz. Dediğim gibi hiç güzel durmuyor. Bu yüzden kahkül kullanmayı siz de unutmayın. Bence kahkül kullanırsanız saçınız kesinlikle daha güzel durur. Ee, ben gerek şöyle olsun gerek böyle olsun bu tür kahkülleri bu topuzda kullanmayı çok seviyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Kahküller bence bu oyunun en güzel taraflarından birisi. Gerçekten çok seviyorum kahkülleri kullanmayı. Siz de bu kahkülleri kullanmayı ihmal etmeyin. Mesela ben şimdi şunu seçeceğim. Zaten daha demin de bunu <laughs> giyiyordum. Sonra saç rengi olarak isterseniz işte siyah olsun, kahverengi olsun, sarı olsun. Bu tür saç renklerini seçebilirsiniz. Hatta kızıl da tabii ki. Bu da güzel duruyor. Fakat ya böyle bu renkli saç renklerini çok tercih etmemeye çalışın. Hani mesela Sunset Island'da bu renklerle alakalı bir kombin olur. Tabii ki o zaman kullanın. Fakat onun dışında bence bu işte siyah, kahverengi, sonra sarı ve kızıl bence daha iyi yani. Mesela şu an kızıl kullanacağım. Bu arada saç modelinize yakışan bir rengi de seçmeyi unutmayın. Mesela ben bu saç modeline siyahı <laughs> güzel oldu ama kızılı mesela şu an daha çok yakıştırdım. E, çünkü hani bu kahkülü sonra şuradaki detayları daha çok belli ediyor. Evet, saçı da anladıysanız o zaman ne yapıyoruz? Sıra geldi kıyafetlere. Burada gördüğünüz gibi bir sürü, yani tonlarca kıyafet var ve aradığınız şeyi tam olarak bilmiyorsanız burada filtreleyebilirsiniz de. Mesela işte mavi kıyafetler veya style'dan nasıl kıyafet, hani nasıl tarzı seçebilirsiniz. İşte sportif olsun, prenses olsun, şöyle böyle veya sezondan hani kış mı yaz mı böyle, yoksa işte buradaki Paskalya, Ee, sonra yeni yıl, böyle bir sürü filtreleyebilirsiniz. Bence bu filtreleme özelliği de çok hoş. Biliyorsunuz zaten hani korse, etek ve ayakkabı giydiğim için bunları hiç giymiyorum. Fakat sizlere şunu söyleyebilirim ki tabii ki ben de <laughs> bunları giyiyordum bir zamanlar yani. Tak diye ben iki yüz level olmadım. Fakat burada da gerçekten güzel elbiseler var. Mesela e, ben şunu çok sevdim açıkçası. Güzel durmuyor mu? Baksanıza şu an kızıl saçlarımla, şu gözlerimle e, ve bu üstümle bence çok güzel oldu. Ben bunu çok beğendim gerçekten. E, sizler de zaten görürsünüz hemen şu ilk başlarda e, ismini de Indie Hearts yazarak bulabilirsiniz. Mesela işte ya burada çok böyle abartılı seçmemeye çalışın. Bakın bu da güzel ama mesela şu <laughs> yani hiç yakışmamış, olmuyor. Veya şunun gibi çok renkli şeyler veya bunun gibi böyle çok parıltılı duran ama aslında hiç de parıltılı olmayan elbiseler. Ya bunun gibi aslında bunu güzel yapmışlar. Fakat kollara e, gelince böyle birazcık piksel piksel gözüküyor. O yüzden bence hoş gözükmüyor. Mesela bakın bu fena değilmiş. Yani daha güzelleri de var ama <laughs> işte hani kızıl saçla uydu. Hani şunun gibi ayakkabısı olmayan kıyafetler de tercih etmeyin bence. Ben yine şu ilk baştaki indie kıyafeti tercih edeceğim. Bence çok tatlı duruyor. Yani üstüme de yakıştı. Bu arada şimdiden gerçekten güzel gözükmeye başladık. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Geliyorsunuz oyuna yeni başlamış insanlar tabii ki ilk başta bu yürüme stilini seçiyorlar. Yani onlar seçmiyorlar da oyuna gelince bu seçilmiş oluyor. Bu yüzden herkes böyle yürüyor. Ee, arkadaşlar yürüme stilinizi değiştirebiliyorsunuz ve bence bu yürüme stili yani güzel değil hani çünkü zaten değiştirebiliyorsunuz. Bu yüzden yürüme stilinizi değiştirmek için buradan animasyonlara tıklıyorsunuz. Buradan Wallpacks yani yürüme paketlerine tıklıyorsunuz. Ee, Royale High'da en çok kullanılan bu yürüme paketi Bubbly. Şurada gördüğünüz gibi dördüncü sırada. Ve duruşunuz da değişiyor bu arada bakın. Bence çok güzel. Şöyle yürüyorsunuz. E, açıkçası ben Bubbly yerine biliyorsunuz zaten Ice Skater yani üçüncüsünü kullanmayı daha çok seviyorum. E, tercih <laughs> meselesi. E, ama dediğim gibi Bubbly en çok kullanılan, Royale High'da en çok kullanılan yürüme stili. Hani durunca da gerçekten güzel duruyorsunuz. Böyle elinizi belinize koyuyorsunuz falan. Bence çok hoş. Sonra biliyorsunuz ki Royale High'da bedava olarak taç alabiliyorsunuz ilk geldiğinizde. Onu da şu levele tıklayıp buradan e, böyle giyebiliyorsunuz. Ama bence bu tacı yani takmayabilirsiniz. Hani çok beğeniyorsanız tabii ki takın. Fakat ben çok yakıştırmıyorum. Çünkü bakın yani saçın içinde de çok gözükmüyor. Ve ben çok sevmiyorum da bu tacı. E, ama illa takacağım diyorsanız hani böyle bir aksesuarım olsun tabii ki e, takabilirsiniz. Fakat <laughs> bence takmayın. Şimdi bunu çıkarmayı da göstereyim bu arada. Çünkü ben bunu bir aralar hiç çıkaramıyordum. Yani oyuna ilk başladığımda diyorum nereden çıkaracağım. Buradan dress up'a giriyorsunuz. Buradan E, wearing'den zaten wearing'deymişiz. Crown'un üstüne direkt tıklıyorsunuz. Yani çarpıya tıklamıyorsunuz. Bence böyle taçsız daha güzel gözüküyoruz. Evet, benim size diyeceklerim bu kadardı. Şöyle bir e, söyleyeceğim aslında bir şey daha var. O da şunlar ki Royale High'daki tüm aksesuarlar paralı değil. Royale High'da bedava ürünler alabilirsiniz. Mesela neler? Buradan sizlere göstereyim aksesuarlarımdan. Şimdi alabileceğiniz fakat yarın gitmiş olacak olan. Hatta yarın değil, ben bu videoyu e, şu an ayın yirmi sekizinde çekiyorum. Fakat bunu sanırım siz daha da sonra izleyeceksiniz. Bu yüzden sanırım bunlar artık gitmiş olacak. Ama mesela bakın, buradaki tüm ürünler ücretsizdi. Bunları yumurta avını oynayıp alabiliyorduk. Mesela işte e, şu taç bence harika, ötesi güzel. Sonra bu ya çok şık ve çok güzel. Ya hepsi çok güzel gerçekten. Baksanıza. Ne kadar hoş yani. Ee, şu benim favorilerimden birisi. Çok tatlı gözükmüyor muyuz? Hatta bunu giyelim bence. Çünkü ücretsiz. <laughs> Ve işte buradaki şunlar da ücretsizdi hepsi. Yani hepsi değil de onları Mart'ta gelen buluttan alıyorduk. Yani bunu da aklınızdan çıkarmayın. Royale High'teki zaten güncellemelerle alakalı her zaman e, biz video paylaşıyoruz. Onları kaçırmayın. Çünkü nasıl bedava ürünler alacağınızı, işte bedava ürünler ne zaman geliyor, ne zaman ne yapacağız, ne zaman ne gidiyor, onlarla alakalı her şey için sizleri bilgilendiriyoruz. Bu yüzden e, bence o videoları kesinlikle kaçırmamalısınız. Bu arada şimdi önce ve sonra yapacağım ama bunun için bence bir saçımızdakini çıkaralım. Evet, ücretsiz ama siz bu videoyu zaten sonra izleyeceğiniz için artık bunu alamayacaksınız. Şöyle aydınlık bir yere geçelim ve önce sonra yapalım. Çok daha güzel değil mi? Bence öyle yani. Aramızda dağlar kadar fark olduğunu düşünüyorum. Böyle kesinlikle daha güzelsiniz. Eğer kendinize bir korse ve etek alırsanız çok çok daha güzel gözükeceksiniz. Ve bu arada Royale High'da birazcık e, yani güzel gözükmek istiyorsanız bir de şu var ki ne kadar çok aksesuar o kadar çok güzel gözükmek. Gerçekten birbiriyle uymasın. Aksesuar taktığınız kadar takın. İşte bir tane küpe alın, e, bileklik alın. Sonra saçınıza bir şey takmayı ihmal etmeyin tabii ki. Etek ve korse alabiliyorsanız dediğim gibi onları da kesinlikle alın. Ayakkabılar birazcık pahalı fakat şöyle güzel bir haberim var ki Haziran'da, Haziran güncellemesiyle birlikte on dört bin elmasa bir tane ayakkabı geliyor. Çok boyu uzatmıyor yani. Aslında hiç uzatmıyor. Fakat ayakkabı güzeldir. Ayakkabı giyebilirsiniz onu da. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Umarım bu videoyu izlerken e, eğlenmişsinizdir. Eğer Royale High'a yeni başladıysanız da bu adımları yapmayı unutmayın. Sizin çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.